Belki yeni bir heyecan, belki de nasıl okuyacağım, sonunda bana ne olacak kaygılarıyla başlayacağınız veya devam ettiğiniz üniversite hayatında ve sonrasında sizlere dokunabilmek adına bu videoyu çekmeye karar verdim. Neden sonrası diyecek olursanız üniversite hayatı aslında bir sürahi gibidir diyebilirim. Sürahi ne kadar çok doldurursanız hayatınızın devamında bardağınızda gerekli olduğu noktada o kadar çok şey olur. Neyse, hazırsanız ve abone olduysanız başlayalım. İlk tavsiyem tabii ki her şeyin temeli olan kendinizi tanımak. Çocukluk ve ergenliğin bitip olgunlaşmaya geçiş sürecinde üniversite hayatı aslında çok büyük bir avantaj. Kendinizi tanımak aslında kendinize vakit ayırmaktan geçiyor. Şöyle oturdunuz, gözlerinizi kapattınız, kahvenizi yudumlarken etrafı dinlemek, ben kimim diye sorgulamak, bir yıl önce neredeydim, bir yıl sonra nerede olacağım, nerede olmak istiyorum, hayatım bir film olsa reytingleri kaç olurdu ve ben bundan memnun kalır mıydım diye sorular sormak. Aslında kendinizi tanımak sadece bu soruları sormaktan geçmiyor. Birazdan vereceğim tavsiyeler de ruhunuzun bedeninizle olgunlaşması için uygundur diyebilirim. Üniversite çeşitli meslek dallarından, çeşitli yaş gruplarından, Türkiye'nin hatta dünyanın dört bir yanından insanların bir araya geldiği yer diyebilirim. Bu da yeni insanlar, yeni düşünceler, yeni kültürler anlamına geliyor. Çok büyük bir fırsat. O yüzden önerim olabildiğince insanla tanışın. Her insan bir dünyadır der George Herbert. Tabii ki bu illa bu kişilerle samimi olacağız veya herkes hayatımın sonuna kadar benimle arkadaşlık edecek anlamına gelmiyor. Olumlu veya olumsuz bir şekilde hayatınızda devam edebilirler veya çıkabilirler. Her ikisi de tecrübe. Bazen karanlığa dokunmadan ışığın ne olduğunu bilemeyiz. Kendi spesifik ilgi alanınızı bulun. Üniversitede sosyal aktiviteler için ayıracağınız zaman çalışma hayatından kesinlikle daha fazla oluyor. Bu yüzden deneme yapabileceğiniz alanları görmek, en azından hobiler hakkında yüzeysel bilgiler edinmek için çok değerli. Çünkü keyifli bir aktivite hayatınızın ilerleyen aşamalarında bir kazanç kapısı da olabilir, rahatlatma aracı da olabilir. En azından hayatınızda bir defa yogaya gidin, şiir yazın, dağcılık kulübüyle yürüyüşe çıkın. İTÜ'deyseniz İTÜ Psikoloji Kulübü'nün etkinliklerine katılın. Bu arada kurucusu olduğum İTÜ Psikoloji Kulübü'nün 5. kuruluş yıl dönümü. Buradan hepsine selam olsun. 4. sırada Instagram'dan açtığım anket sonucunda en fazla gelen ikinci cevabı paylaşmak istiyorum. Dil öğrenmek. Peki hangi dil? Şimdi düşünelim. Okumanın dili İngilizce. Araştırmanın dili İngilizce. Uluslararası bir ortama girdiğiniz zaman İngilizce konuşuyorsunuz. Bilimin dili İngilizce, konferansın dili İngilizce. Birinci dil İngilizce. Peki ikinci dil hangisi olacak? Bu soru da çok fazla geliyor bana Instagram DM'den.
Düşünelim, eskiden kültleşmiş alanlar vardı. Almanya kimya ile özdeşleşmişti. Fransa'da kozmetik. Kimya mühendisi birisine git Almanca öğren diyebiliyorduk. Ama şimdi durum değişti. Her yerde her şey üretiliyor. Globalleşen dünyada tek bir ortak dil daha var. Yazılım dili. Yazılım dilini öğrenmek, tabii çeşitleri var, büyük bir avantaj sağlayacaktır. Peki bunun dışında ben illa bir konuşma dili öğrenmek istiyorum derseniz de birinci dil İngilizce, ikinci yazılım dili dedik, üçüncü dil olarak düşünüyorum ben bunu. İlgi duyduğunuz bir alan olması gerekiyor. Animeye mi ilginiz var? Korece öğrenin. Ben mesela İtalyanca öğrenmeyi çok istiyorum. Az da biliyorum aslında. Bu şekilde halledebilirsiniz ama mutlaka bir dil veya iki dil öğrenin. Son olarak gezin demek istiyorum ama birazcık da çekiniyorum. Çünkü uçak fiyatlarıyla otobüs fiyatları yarışıyor. Kur aldı başını gidiyor. Öğrenciler için değil gezmek, yaşamak bile zor hale gelmiş durumda. İmkanınız varsa imkanınızı zorlayabildiğiniz kadar gezmelisiniz. Bir yandan da illa gezmek, Eyfel Kulesi'nde yemek yemek değil. O şehrin sokaklarını gezmek, toplu taşımasına binmek, alelade bir etkinliğine katılmak, o şehrin bir vatandaşıymış gibi yaşamak aslında gezmenin keyfini veren ve etkin hale getiren kısmı. Yaşadığınız dünyanın sadece bulunduğunuz ilin sınırları, ülkenin sınırları olmadığını görmek apayrı bir keyif veriyor. Kendinizi tanıyın, başkalarıyla tanışın, ilgi alanınızı bulun, dil öğrenin ve gezin. Ek olarak detay bile vermeme gerek kalmadan kitap okuyun, düzenli çalışmaktan vazgeçmeyin ve hayal kurun demek istiyorum. Üniversiteye girdiğiniz gibi çıkmamanız dileğiyle. Sürahiniz dolu olsun. Aklınıza mukayyet olun, sevgiyle kalın.